Evet, merhaba selamlar. Bu hafta sizlerle birlikte yine toplu bir paket açılışı. Birkaç ürün aldım. İşe yarar tarzı şeyler aldım. Yaklaşık iki yüz dolar civarında tuttu. Banggood'dan aldım yine bir önceki seferle. Aynı sistem. Bir sistem bilmeyenler için tekrarlıyorum. Ayda beş tane dropshipping deniyordu sanırım. Ürünleri alabiliyorsunuz. Ödediğiniz para zaten kargo ve gümrük masrafları ödenmiş para olarak direkt evinize kadar geliyor. Böyle bir sistem. Yani neyse işte dropshipping olmasın, başka bir şey olsun. Yani sistem bu şekilde işliyor. Ayda beş dolar. Ayda beş dolar diyorum ya. Ayda beş tane ürün alma hakkınız var. Evdeki her bireyin beşer tane hakkı var. Şöyle bir duyuru da yapacağım. Bu ara benim videolarımda ücretli tanıtım falan filan cartçut içerikler görüyorsunuz ya. Bu hep işte bu yeni çıkan yasa yüzünden. Mesela bunları ben kendi paramla aldım ama yine alta link bırakıyorum diye ücretli tanıtım içeriği diye bir sekme çıkıyor. Hani reklam falan değil. Onu da belirteyim. Evet, ilk ürünümüz ne? Hiçbir fikrim yok. Hepsi kapalı kutu geliyor. Şuradan şöyle göstereyim. World Express ile gönderiyor onlar. Oradan da buraya işte bilmem ne kargoyla tekrar bize geliyor. Şöyle tepeden şöyle açıyorum. Bunda iki tane ürün var sanırım. İlk ürünümüz Sleep, Sleep Ace. Ha, Sleep Ace yani. Uyku uyku. Sleep Don mu diyor. Bu ne arkadaşlar? Bu uyku kulaklığı. Uyku kulaklığında hiçbir fikrimiz yok. <laughs> Bunu
Zengin item'ı var ya, ışık gözüme geliyor, uyuyamıyorum.
ha, onun işte
Kulağıma ses geliyor.
Onun daha zengin versiyonu.
daha zengin versiyonu ama işte kablo dolandı. Şöyle bir kablosu var.
İçinde batarya var mı?
Hayır ya, batarya yok.
Takmam yok.
Şöyle örme bir kablosu var. Şöyle takıyorsunuz.
<laughs> Takmasan mı acaba?
Böyle taktım.
<laughs> Şey değil mi lan bu süper hero bir tane?
Oğlum sek...
Daredevil, Daredevil.
Avukat, avukat hani Daredevil ha.
Bayağı seks oyuncağı gibi oldu bu. Şu an Green'in elli tonu.
O yüzden.
Bunu böyle takıyorsunuz. Allah kahretmesin. Şunu bir şey, <laughs> şurada Red, Red Magic vardı. Şu telefonu versene, takalım şunu. Bunu da şimdi ben taktım. Kimse takamaz artık. Mecbur dinleyeceğiz. Uyurken müzik çalayım, meditasyon yapayım, vırt zırt isteyen varsa aranızda bunu Vallahi.
Saçını falan bir düzelt Allah aşkına.
Abi ben çok güzel meditasyon müziği açıyorum sana. <laughs>
Aç bir tane Şükrü, patlayalım anasını satayım. Meditasyon müziği açıyor. Dupa dupa. Şöyle large bu. Şöyle etiketi var. Hoparlörün olduğu kısım beyaz. Hatta dilerseniz hoparlörü buradan çıkartabiliyorsunuz. Ne bu lan? Azer mi bu? He?
Evet abi.
Böyle saç bandı gibi oldu. Sesi çirkin değil.
Pazarcının penis var mı hayatım?
Çok çok da yüksek. Bir tane böyle baslı maslı patlamalı bir şey açsana.
Yani şimdi sen Azercilere diss mi at? Müzik olarak kabul etmiyor musun Azeri?
Ha, uyurken kabul etmiyorum en azından. Ne bu? Hoppa. Sesi iyi veriyor. Yani zaten uyurken dinleyeceksin. Bangır bangıra da gerek yok. Şey yani idare eder. Okey bu. Ama hani bunu takıp uyuyacağım diyen manyak varsa ben mesela çok panik olurum. Hani gece birisi Allah korusun bir şey olur, acil bir şey arar. Yangın çıkar, ne bileyim bağırırlar çağırırlar böyle dubap duba patlaya patlaya uyuyan manyak gibi. Ama tabii böyle sıkıntı çeken insanlar da var. Mesela benim bir arkadaş vardı. Bir yerden bir yere gittiği anda uyuyamıyordu çocuk. Uyuyamıyor herif. İlk gün uyuyamıyor. Oraya adapte olana kadar. Atıyorum mesela buradan tatile gitti Bodrum'a, ilk gün uyuyamıyor. Ne olursa olsun uyuyamıyordu herif.
Bende onun tuvalete gidemeyen versiyonu var. Kendi evinden başka hiçbir yere tuvalete gidemeyen bir arkadaşım var.
O, o bende de vardı o huy. Çok gençken. Öğrenci evine gittiğim zaman onu açtım.
Bayağı öyle gece kalkıp evine gittiğini biliyorum, benim gitmem lazım diye.
Bizim benim öyle arkadaşım var. Böyle yaptı bir kere. Yolda yürüyorduk. Taksi dedi, bindi gitti herif. <laughs> Dedik ne oldu hani bir yerde hani. Ya bir şey zannettik hani böyle. Ulan kız arkadaşını falan birisiyle mi gördü? Ne oldu? Hani bir şey mi oldu? Bir haber mi aldı? Hani boynuzlandı mı ne oldu falan derken meğerse eve sıçmaya gitmiş. <laughs> Evet. İlk ürünümüz buydu. Şöyle değişik bir ürün. İhtiyacı olan Olabilir. Geldik ikinci ürünümüze. Bu L E D Music Alarm Clock yazıyor. Şöyle L E D'li bir alarm saat, masa üzeri ya da işte komodin üzeri bir saat. Saçım başım düzgün mü ya? Ürünümüzü kutusundan çıkarttık. Bir tane değil, böyle kablosuyla beraber geldi. Ürün bu. Bunu bilgisayara bağlıyoruz. Yani herhangi bir şeyimiz de yok sanırım. Direkt U S B kablosu uzun saatte. Bunu da çekilebilir. Çok da kısaymış. Burası da aynalı gibi. Şuradan bir yere takacağım diyeceğim ama bu şöyle. Nasıl? Karşıdan göstermek daha mantıklı bunu. Karşıdan iyi mi gözüküyor?
Evet.
Bence çok şekil.
Tamam. Arkasında tuşları var. İşte ışık. Mesela şu an ışığı açık mı?
Bir şey gibi ama sanki brightness'ı düşük gibi.
Tamam. Bir daha basacağım. Bir daha basıyorum.
Ha, şimdi yüksek.
Oo, şu an
Oo, hakikaten. Evet, ışığın seviyesini şuradan ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle alttan da göster basayım. Bir mod düşük, daha düşük, kapa düşük, kapalı, düşük, beş seviyeymiş. En basit, en yükseği de bu. Tarih, ay, gün, sıcaklık, ortam sıcaklığı ve saati ayarlıyor. Alarmı da var bu arada. Bir tane alarm kuralım mı? yirmi bir kırk dörtmüş saat. Böyle yapalım. Set diyelim. Buradan artı eksisi nerede?
ötsün. Derken
Kapı zili bu.
Güzel. Mantığı ne biliyor musun?
Ne?
Ee, evde böyle biri kapı çalarsa uyanırsın ya.
Ha.
Alarm olursa güzel. Ta alarmını da öttürmüş olduk bu arada.
ama benim beynim o kadar gerizekalı değil ki abi.
Aa, sesleri değiştirebiliyorsun.
Daha sandal.
Bu güzelmiş abi. Bu ürün güzel. Kaç paraydı bu? Hepsinin link açıklama kısmında var ama yani hepsini toplayınca zaten iki yüz dolar etmiyor bile.
Şık. Tasarımı güzel.
Şey aynen.
Güzel güzel. Derecesi merecesi de var. Alarmı falan da var. Bu okey. Geçiyor.
Yeni sistem böyle influencer evleri oluyor ya, böyle sade, monokrom, beyaz.
Hmm.
Onlara çok iyi gider.
Bunun daha kalitelileri de var. Tam senin dediğin tarzı anladım ben. Piksel olanları da var. Onları zaten onu da inceleyelim bir tane videoda.
Aynen.
Almıştık para verip dünyanın parasını. Aynı zamanda duvara da asabiliyorsunuz. Bakın şöyle duvara asma aparatı da var. Şöyle bu şeyi de kablosu da aşağıdan geliyor. Hani duvarınız priz aşağıdaysa vesaire diye. Fakat içinden dübel mübel çıkmadı. Onu da kendiniz ayarlayacaksınız sanırım gözlük şeyini. Kılıfı da vardı gözlük zımbırtının. Bu güzel, bu kalsın ofiste ha. Bu iş yapar. Evet, gelelim yine içinden ne çıkacağını bilmediğim başka bir ürüne. Şöyle. Markası Blitzwolf. Bakalım bu neymiş. Arkadaşlar bu seriyi tekrarlayayım da e, hızlı seri bu. Çok böyle detaylı inceleme değil. Her videoyu böyle her ürünü tek tek çekiyoruz. Geçen birisi böyle demiş ya işte niye incelemiyor, incelemiyorsun, inceleme kanalı değil mi diye. İnceleme kanalı değil. Ne istersem onu çekiyorum yani. Bu inceleme videosu değil mesela. Şöyle bir bizim ofise aldık bunu. Şuradan direkt hatta tepeden göstereyim. Yüksek çıkışlı şarj edeceğimiz zımbırtılarımız. İki tane Type-C çıkışı var. Bir tane U S B üç sıfır, iki tane de bir sıfır amper mi yazıyor orada? bir nokta sıfır var. yetmiş beş wattlık bir adaptör, kuvvetli bir adaptör. Hatta bunu alırken de linkten ülkenizin prizini seçebiliyorsunuz. Ben direkt Avrupa kablosu seçtim. Böyle geldi kablosu. Kablosuna bakalım. Bu tarz ürünler hayat kurtarıyor. Ofis gibi yerlerde. Hatta masanızda kalabalıksanız telefonu bir yere takıyorsun işte. Şöyle de bir metre falan bir kablosu var.
Şöyle bir doku var. Dok da şöyle, bu buraya oturuyor. Ya da şöyle oturtuyorsunuz.
Ha, bayağı
İşte atıyorum telefonu şarj edeceksin. Telefonu yanına koyuyorsun böyle. Buradan da kablosunu veriyorsun. Şarj oluyor. Hani doku görünce şey olmasın. Wi-Fi, Wi-Fi'li falan şey Wi-Fi diyorum. Wireless'lı falan değil.
yüz watt mı?
yetmiş beş. Gayet yeterli bu arada. Canavar gibi de bir alet. Güzel çözüm. Uygun fiyatlıydı. Bunu tavsiye ederim. Bu bölümdeki çoğu şey zaten ofise alındı. O yüzden Şükrü bunu da sen bir yer bulursun orada. Masanın, masanın üstüne koy.
Benim böyle bir şeye ihtiyacım vardı ya. Buradan alabilirim.
Satayım sana.
Kaça satıyorsun?
<laughs>
Oo, Type-C de var.
Şükrü daha yeni ayıktı. <laughs> Yok ya, mikrobe aldık Şükrü.
U S B miymiş?
Evet, bir yeni ürünümüz daha var. Bir diğer ürünümüz daha doğrusu. Bu ne? Bunu bilmiyorum. Bu da Blitzwolf'un sanırım True Wireless kulaklığıydı. Yanlış hatırlamıyorsam. Bu ara amma çok kulaklık inceledik ya. Evet, bu bir kulaklık. Şöyle
Bliss bu ne markası? Çin mi Alman mı ya?
Çin.
İsmi direkt Alman ismi.
Şöyle bir kablo şeyi var.
İsim
Bu şey miydi ya? Biz bunu o yüzden mi aldık? Powerbank'li miydi bu? Bu o muydu ya? Yok, bu o değil. Şunları çıkartayım dışarı. Şöyle bir eski giriş. Şöyle eski girişten tip A'ya bir kablosu çıkıyor. Bir de içinden dört tane de yedek şey çıkıyor. Tuşların içinde hafiften yeşil şeyler var. Plastiklerin içinde. Şöyle göstereyim. Şöyle çıkartıyorum. Şekil ha. Şeffaflı mefaflı bak. Şöyle.
Altın mı o?
Yani altın rengi var ama altın mıdır değil midir bilinmez. Şöyle de bunu da çıkartalım. Nasıl durdu kulağımda?
fena değil abi. Yani.
Yani uzun modellerden daha iyi bence.
Değil mi? Çok küçük çünkü kısa.
Evet.
Ama bayağı da ses şey şu şeyler sesi kapatıyor. Şarjı olmayabilir. Bunu da böyle kapatacağız. Aynen şarj. Yok, pairing yapıyor şu anda. Evet.
Evet,
Eşleştirelim bunları da. Pairing dedi. İngilizce konuşuyor bu arada. Çince konuşmuyor. Abi Red Blitzwolf diye çıkmadı. Hı. Evet. E, tek pairingle ikisini birden aynı anda işliyor. Hazır mısınız? Patlama. Oha! Bir şey söyleyeceğim. Abartmıyorum. Bu ara kulaklık inceledim ya. En iyisi.
Şaka yapıyorsun.
Şaka yapmıyorum. Sesi aşırı yüksek. Hiç bozulma olmuyor. Cam gibi veriyor sesi.
Yüzde yüzde dinledin.
Ciddi misin abi?
Evet. Ve aşırı yüksek sesi var.
Kaç para?
Bak Şükrü bir tak bakayım, sen tiksinmezsin. Gökalp tiksinir ama. Gökalp Fransız. Kaşınır ölür orada.
Çok hafifmiş.
Evet hafif ama yani kutusu biraz böyle zebellah gibi. Taktın mı? Takmış halim, o kulaklar dışarıda duruyor.
<laughs> İğrenmez dedin adam eğreti takıyor ya. Şükrü'nün bu hareketlerini gören bu kulaklığı almaz.
<laughs> Nasıl ses?
Bir dakika, patlayacak. Patlama kısmı gelsin.
İsim beğenmiyor adama bak ya.
Şarkı e, bitti. Şarkı bitti.
Kamerayı çevireceğim şimdi, kariyeri sona erecek.
<laughs> Aynen hakikaten. Başlamadım. Nasıl sesi?
Güzel abi sesi. Ama hani ben diğer tabii senin incelediğin diğer kulakları bilmediğim için hafif falan kaliteli abi.
Bayağı başarılı buldum. Bir de sadece hani baksana.
Oo.
Sadece şu yanları biraz böyle çıkıntısı yüksek ama hani al, alırım deneyebilirim diyen varsa denemek için hani bu tarz bir kulaklığa ihtiyacı olan varsa rahat rahat denesin.
Sanki bir de renk konusunda bir kararsız kalmış tasarlayan kişi gibi duruyor.
Renk konusu bence şey, bunlar genelde yeşil beyaz bunların kutuları.
Hmm.
Blitzwolf markasının hafif oradan bir oraya bir gönderme yapmış.
Ama bir şey diyeyim mi abi? Xiaomi'nin AirDots'larından iyi bence.
Onlardan kat kat iyi.
Evet.
Bayağı iyi. Yok bu çok geçti. Gayet de güzel. Tuşları falan çalışıyordur. Bu hızlı tur olduğu için sadece sesine baktık. Ama
Ses konusunda bu markaya güvenebiliriz herhalde ya. Hoparlörü falan da güzel bu.
hoparlörü de iyiydi. Yalnız bu kulaklığın case'i mi, şarjı mı yazıyor burada? Dijital ekranı mı var bunun? Neyi bu ya? İşte gözüküyor mu? Ne oluyor? Gözükse gözükürdü şimdiye. Niye şeffaf? Biraz böyle büyük yani hakikaten. Ama ses konusunda fazlası var.
Şeffaf olmasının sebebi şey de olabilir. Hani içinde mi değil mi rahat bir şekilde görmüyor.
Gözükmüyor ki. Şeffaf ama içi gözükmüyor.
Ben görüyorum.
Neyi görüyorsun ya?
Sanki onun içindeki kulaklıkları görüyorum gibi gözüküyor bana burada.
Hayır. Ha ulan onlar kulaklığın ışıkları mı? Kulaklığın ışıkları gözüküyor hakikaten. Evet. Sadece ışıkları gözüküyor ama. Güzelmiş. Tavsiye edilir. Bakabilirsiniz. Eğer bu markaya bir şans verin diyorsanız pişman olmazsınız. Son ürün mü? Başka hangi ürün vardı? Kaç ürün inceledik biz? Geldik son ürünümüze. Şöyle son ürün. Bunu da gördük, heves ettik. Aldık. Bu da Blitzwolf'un. Bu arada benim bildiğim kadarıyla niye Blitzwolf markası çok aldı? Çünkü aldığım size Banggood sanırım Blitzwolf onların kendi markaları.
Ha.
O yüzden uyguna satılıyor.
Blitzwolf hepsi burada yurt dışı kategorisinde de çok vardı.
Aynen. Ve kötü marka değil bu arada. Herhalde Blitzwolf'taki Wolf pençe atmış. Kargo böyle geldi. Böyle. Gümrüğe mi takılacağım? Ezilmiş, patlamış. Bu neydi bunun adı? SoundBar. Bunun dış çekimini yapmamız lazım. Da buradan gösterebilirsek gösterelim. Bu şöyle bir SoundBar. Monitörünüzü önüne falan filan. Şöyle kulaklıklarınızın, mikrofonunuzun çıkışını, bilgisayardaki çıkışlarını arkaya takıyorsunuz. Buradan işte kulaklığınızı buraya takabiliyorsunuz. Mikrofonunuzu buraya takabiliyorsunuz. Kulaklığınızı işte bunları değiştir, mute, volume tuşu ve soundbar'ın hoparlör üstüne geliyor. Şurada Blitzwolf'un kurt amblemi var. Burada markası yazıyor. Altında da gördüğünüz gibi L E D şerit var. Bakalım L E D'i nasılmış. O ne lan? Deneyelim bakalım. Bunun en büyük avantajı gücünü U S B'den alıyor. Şöyle hatta kuralım direkt. Nasıl ışık?
Detayını vermek için.
Bak sesi fullleyeyim. Bozmaya başlıyor. Bozdu şu an. Bakalım kaç paraymış. Fiyatı önemli burada. Nasıl ışık? Bence şöyle alayım bak.
Ya bu monitörün önüne falan koyuyorsun genelde bu soundbar'ı. Evet, şöyle de R G B'leri de yanıyor bak. Nasıl R G B? Şekil değil mi?
Evet, şimdi oldu.
Bak şöyle yanıyor. Masaya koyunca nasıl karanlık şeyini çeker, detaylarını koyarız ama şunu söyleyeyim, iki yüz lira bu hoparlör. Yani iki yüz liraya böyle bir şey almaya gerek var mı? Açıkçası pek emin değilim yani. Ben aldım hani böyle R G B, R G B ışıklı mışıklı böyle bir şey gördüm. Hani powerful, bas mas bir şeyler yazıyor bilgisayar için. Hani hoparlör yok, eski tip böyle çift kabin hoparlör alayım diyeceğinize bunları alıp koyabilirsiniz önüne. Sesi çok yükseltirseniz bozuluyor. Yani normal iki yüz liraya geldi. yirmi beş euro falandı bu. Dolar mıydı, euro muydu, öyle bir şeydi. Ama ses seviyesi düşükken de, yani full'de değilken de sesi de çok düşük değil. Yani bence geçer gibi yani ses konusunda bu. Çok da kötü değil yani ses olarak.
Ben olumsuz puan veriyorum.
Yok, ben şey olumsuz ver mesela şu R G B, R G B falan. Yani biraz böyle şey afişe yapmışlar. Burada şey var, kurt var. Burada işte marka yazıyor. Şu panel biraz tırt gibi. Hani şu şerit falan.
Hani o bir kere R G B'li bir şey incelediğimizde o şeyi çok tartışmıştık ya. Plastik maddeyi.
Tabii tabii.
Onun önemini şimdi anladım yani.
Aynen öyle. Bayağı kötü R G B bu. Ama ses konusunda çok çok da kötü olduğunu söyleyemeyeceğim ama ürün yani iki yüz lira bence çöpe atmışım gibi geliyor bana. Ama yine meraklısı varsa hani ses seviyesi yüksek. Ben tam böyle bir şey arıyordum. İşte hoparlör alacağım, böyle bir şey alırım. Atıyorum şeyin altına koyarım, monitörün altına koyarım falan. Renk versin bana, gerek yok falan filan diyen birisi varsa tercih edebilir ama ben şu an pişman oldum mesela. Öyle diyeyim. Evet, böyle dört beş tane ürün açtık. Aslında bir tane daha ürün vardı. Onu daha ekstradan anlatayım da ayırdım. Onun incelemesi sonra gelecek. O da şeydi. elli saat pil ömrü olan bir akıllı saatti. Onun çünkü hakikaten fiyat performans olarak üstün gördüğüm için bir bölüm ona ayrılabilir diye düşündüm. O güzel bir saatti. Onu ayrıca inceleyeceğim. Böyle bir kısa bir ürün inceleme videosuydu. Kulaklığı ciddi şekilde tavsiye ederim. Eğer düşünen varsa ya ben iki yüz liradan bana bir şey olmaz, hani Ekin diyormuş bir dinleyip bakalım diyen varsa, estetik açıdan biraz böyle kalın. Hani kulağa takınca sanki böyle burada, burada bekliyor. Ama ses olarak hakikaten tavsiye edebilirim. Tipini mipini beğenmeyebilirsiniz ama sesine ben bir şey diyemedim.
Uzun ince modellerden daha iyi bence.
Ben sesine bayıldım bu arada. Ses, o kadar farklı ses beklemiyordum. O tatlı bir sürü inceledim biliyorsunuz. Tabii ki de şarj kalitesi, şarjı marjı onlara bakmadık ama ses olarak gayet vurucu bir etkili bir sesi var, etkiledi. Başka ne ürünler var? Bir de şu tavsiyemdir. Hakikaten bu da tavsiye. Bunu artık böyle cep telefonundan hoparlör şey çıkmıyor ya, adaptör, adaptör, bilgisayar, bilgisayar falan filan. Yani MacBook'unuz varsa ya da tabletiniz, bunu da tavsiye ederim. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Sizce hangi ürüne para verilir, hangisine para verilmez yorum kısmından yazabilirsiniz. Beğendiklerinizi de beğenmediklerinizi söyleyebilirsiniz. Ya da hangilerini ne amaçla kullanabilirsiniz. Çünkü geçen videoda şey vardı. Termos muhabbeti vardı. Hani vardı ya böyle termos kettle. Meğerse şeymiş, yurtlara kettle sokmak yasakmış.
Yani çocukları ifşa etme. <laughs>
Yani hakikaten onu böyle yedirirsiniz. Bu ne? Termos deyip kimse kettle olduğunu anlamaz. Çok ben mesela bunu bilmiyordum. Bayağı hani yurtta kalan öğrenciler açısından güzel bir ürünmüş. Öyle yani, siz de yazın yorumlara. Bekliyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.